Pupcake'i al.
Pupcake. Pupcake aldım. Pupcake.
Onu oraya koymana gerek yok. Bir masada dursa da oluyor. İlla bu masada olacak ki.
Ama oraya da kahve götürüyor.
Ortaya pupcake. İki oyuncu.
İki tane buzlu. Yusuf bir buzu da.
Pupcake.
Pupcake'i de al.
Pupcake.
Halde pupcake diyor. Neyse pupcake.
Pupcake.
Şunları.
Pupcake. PupCake ister misiniz? Abi pupcake. Abi pupcake ister misiniz? PupCake ister misiniz? PupCake ister misiniz?
Sen sipariş de al.
Normal, normal. Bir tane normal.
Normal.
Bir normal daha.
Normal.
Bir normal daha.
Pupcake istiyor orta masa.
Kap, pupcake.
En soldaki masa.
Pupcake.
En sol. En sol.
Pupcake sen sağ pupcake istiyor.
Bak, şunun yüzünden yenileceğiz.